Evet arkadaşlar, hemen başlıyoruz testimize. Aşağıda mitoz bölünme sırasından ger- sırasında gerçekleşen bazı olaylar verilmiştir. Bu olayların gerçekleşme sırası hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Çekirdek bölünmesi tamamlanır. Kromozom eş parçaları karşılıklı olarak zıt kutuplara çekilir. Kromozomlar hücrenin ortasında olacak şekilde dizilir. D N A kendine eşler. Şimdi burada arkadaşlar <coughs> defalarca söyledik aslında bunu. Bölünme esnasında ilk olarak hazırlık evresi vardır. Hazırlık evresinde de ne olur? D N A kendini eşler. Yani birinci olay bu. Sonrasında e, ne oluyor arkadaşlar? Kromozom hücrenin ortasında olacak şekilde dizilir. Böyle halay çeker gibi diziliyorlardı. İkinci bu. E, ortada dizildikten sonra kardeş kromatitler birbirinden ayrılıp zıt kutuplara çekiliyorlardı. O yüzden bu üçüncü olay. Çekirdek bölünmesi de zaten bunu daha önce de yine söylemiştim. Zıt kutuplara çekildiği an artık çekirdek bölünmüş oluyor. O yüzden tam bu olay gerçekleştikten sonra çekirdek bölünmesi de tamamlanmış olur. Bu sıralamayı veren şık bana hangisi oluyor? Bursa oluyor. Cevabımız Bursa idi. İkinci soruya bakalım. Mitoz bölünmeye ait evreler karşı, karışık olarak verilmiştir. Bu evreler oluş sırasına göre sıralandığında hangisi en sonda yer alır? Şimdi bakıyorum hemen birinci görselde ne olmuş? Ee, çekirdek bölünmesi sonu, yani çekirdek bölünüyor artık burada. Zıt kutuplara çekiliyorlar. Bu bundan önce oluyor. Önce ortada diziliyorlar. Sonra bu oluyor. Bu ikisine bakınca en son bu. Buraya bakalım. Burada hazırlık evresi aslında arkadaşlar. Yani ilk evre, bu olaylardan sonra bu olaylar gerçekleşiyor. Hala en son bu gibi görünüyor. Ama buraya gelip bunu gördükten sonra bakın artık iki yeni çekirdek ve gördüğünüz gibi sitoplazma da bölünmeye başlamış. En son olay bu arkadaşlar. İkinci sorunun cevabı Denizli idi. Üçüncüye bakalım. Gelişmiş bir mikroskop ile hayvan hücresinin bölünme sırasında inceleyen bilim insanı Mustafa Bey şekilde verilen görüntüyle karşılaşmıştır. Bu görüntüyü elde ettikten hemen sonra Mustafa Bey'in aşağıda verilen olaylardan hangisini gözlemlemesi beklenir? Şimdi bu ne arkadaşlar? Gördüğünüz gibi şu evre, e, yani ortada sanki halay çeker gibi dizildikleri evre. Bu arkadaşlar buradan sonra ne oluyordu? Zıt kutuplara çekiliyordu kardeş kromatitler.
D N A'nın kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluşturması değil, bu bundan önce gerçekleşiyor. D N A'lar kendisine eşleyerek iki katına çıkar. Bu da önce gerçekleşiyor arkadaşlar. Kromozom eş parçaları iğ iplikleri tarafından zıt kutuplara çekilir. Evet, işte bu ne dedik? Zıt kutuplara çekilecekler dedik. Ceyhan. Sentrozomlar kendisine eşler ve iğ iplikleri oluşmaya başlar. Bu da daha önce gerçekleşiyor. Cevap C'ydi. Dördüncü soruya bakalım. Bir grup öğrenci mitoz bölünme sırasında gerçekleşebilecek olayları söylemiştir. Buna göre hangi öğrencinin söylediği bilgi mitoz bölünme sırasında gerçekleşmez? Kromozomlar hücrenin ortasına dizilir. Arda'nın söylediği oluyor mu? Evet, oluyor. Kromozomu oluşturan eş parçalar ayrılarak zıt kutuplara çekilir. Bu da oluyor. Buradan sonra oluyor hatta. Kromozomlar birbiri üzerine kıvrılarak parça değişimi yapar. Parça değişimi nerede görülüyordu arkadaşlar? Parça değişimi mayozda görülüyordu. O yüzden Mert'in söylediği mitozda gerçekleşmez. Cevabım Ceyhan'dı. Yine Berkay'a da bakalım. Çekirdek bölünmesinden sonra sitoplazma bölünmesi de tamamlanır. Evet, sitoplazma da bölünüyor. Cevap Ceyhan imiş. Beşinci sorumuza bakıyoruz hemen. Çekirdek zarı eriyerek kaybolur demiş. Böyle sırayla bir şeyler vermiş bize. Önce sorumuzu okuyalım. Mitoz bölünme sırasında gözlemlenen bazı olaylar kutular içerisinde bulunan görseller ile ifade edilmiştir diyor. Bu olaylar gerçekleşme sırasına göre sıralandığında hangisi gibi olur? Şimdi hemen bakıyorum, burada e, ortada dizilmişler. Burada artık iki yeni hücre oluşmuş. Sitoplazma bölünüyor. Çekirdek bölünmesi bitmiş. Birinci olay çekirdek zarı eriyerek kaybolur. İlk bu gerçekleşiyordu arkadaşlar. Kromozomu oluşturan eş parçaların birbirinden ayrılarak zıt kutuplara çekilmesi. Hemen sıralayalım. İlk olay bu değil mi? Evet, çekirdek zarı eriyor ilk önce. Sonra ne oluyor arkadaşlar? Ortada diziliyorlar. İkinci olay bu. Ortada dizildikten sonra ne oluyor? Zıt kutuplara doğru çekiliyor. Üçüncü olay bu, sırasıyla verilmiş aslında. Ee, son olay da bu. Artık tamamen çekirdek bölünüyor. Ardından sitoplazma bölünmesine geçiliyor. Sırasıyla bir, iki, üç, dört şeklinde aslında sıralamayla verilmiş. Adana cevap. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Mitoz bölünmeye ait evrelerden üç tanesi ardışık olarak şekildeki gibi verilmiştir. Buna göre ifadelerden hangileri doğru olabilir? Şimdi burada yine ortaya dizilmiş evreyi görüyoruz. X bu evreden önce, Y de bu evreden sonra olacak. Ee, bakalım hangileri doğru olabilir? X evresinde kalıtsal yapılar kısalıp kalınlaşarak kromozomları oluşturmuştur.
Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Çünkü ortaya dizilmeden önce gerçekleşen bir olay. O yüzden bunu almamız gerekiyor. Y evresinde kromozomların eş parçaları iğ iplikleri tarafından zıt kutuplara çekilir. Bu da evet ortaya dizildikten sonra zıt kutuplara çekiliyordu. Yani Y evresinde, bu da doğru. Çekirdek zarının erimeye başladığı evre X'tir. Evet, çekirdek zarı buradan önce eriyordu. O yüzden bu da doğru. Cevabımız Denizli'miş. Geldik yedinci soruya. yedinci soru mitoz bölünmede kromatitlerin kutuplara çekildiği evreden bir önceki evrede, hemen hatırlıyorum ne oluyordu? Ortada diziliyorlardı. Bu evrede hangi seçenekte verilen olaylar gözlemlenir? D N A'nın miktarı iki katına çıkar. Hayır, asla. D N A kısalıp kalınlaşarak kromozomu oluşturur. Hayır, o da çok daha önce oluyor. Kromozomlar ekvator düzleminde dizilirler. Evet, ortada diziliyorlar dedik Ceyhan. Sitoplazma bölünmesi de buradan sonra olur. O yüzden bu da değil. Sonuncu sorumuza bakalım. Mitoz bölünme ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Ee, sitoplazma bölünmesi bitki ve hayvan hücrelerinde farklılık gösterir. Evet, neydi? Bitkide aralemel, hayvanda boğumlanma. Bu doğru. Sitoplazma bölünmesinden önce çekirdek bölünmesi gerçekleşir. Evet arkadaşlar, önce çekirdek sonra sitoplazma bölünür. Bu da doğru. Sitoplazma bölünmesi iki kez gerçekleşir. Hayır, böyle bir şey yok. Bir kere gerçekleşiyor. Mitoz tek evredeydi. Cevabımız doğrudur dediğine göre bir ve iki.